Bugün 8'de sınıfımızda sirkemiz var. Şişenin dibinde. Karbonat ve balon. Gösterin kameraya gençler. Evet, şimdi önce balona karbonatı dolduralım. Çünkü dün İbrahim'le
Az daha açayım mı hocam?
böyle biraz sana göre sağa geçersen Yusuf. Heh. Şimdi burada kameranın önünde balona karbonatı doldurursanız yere değil balona.
Şimdi olacak.
Ben burada bir ara vereyim size. Hayır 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 hayır. Balona dolduruyoruz. Balona şöyle getir, şuraya getir getir.
Ellerinden geliyor.
Görelim. Doldur içine.
Aç.
Doldur içine. Çünkü direkt şişeye dökünce
Dur bir höplettir.
aşağı indir görelim.
Hassasiyet ayarı Hassasiyet ayarı gelmesin lütfen.
Yeter mi hocam?
Bayağı oldu mu? Tamam, yeter. Yeterli. Şimdi balonu şişeye geçiriyoruz. Yalnız Yusuf görsün ümmeti Muhammed.
Ümmeti Muhammed.
Bakın balonu geçirdik.
İmam Hatip geçti.
İçinde karbonat var. Şimdi kaldır.
Abo.
Evet. Şimdi görüldüğü üzere
Çalkalayalım azıcık hocam, olmadı.
Evet. Görüldüğü üzere bol bol köpürdü. Burada ne gerçekleşti? Dinler misiniz? Sirkenin içerisinde asetik asit var. CH3COOH.
O ne be?
Bu madde karbonatla birleştiğinde kimyasal bir tepkime meydana geldi. Ve bu tepkime sonucunda karbondioksit gazı çıktı. Karbondioksit gazı balonu şişirdi. Şu an tepkimede kütle korunuyor. Balonun içerisinde hava kaldığı için. Eğer ki balon olmasaydı karbondioksit dışarı giderdi ve kütle kaybı yaşardık. Ve gördüğümüz gibi bu olay kimyasal bir değişimdir. Artık burada gördüğünüz üzere karbonatımız karbonat değil, sirkemiz sirke değil. Bu kimyasal bir değişim. Deneyimizi yapmak için bize malzeme getirip dökülen, rezil olan, üzülen, kendini parçalayan Cemile ve karbonatı getirip evde de deneyler yapan Yusuf'a teşekkür ediyoruz.